Tesisimiz Kartepe eteklerinde teleferiğe 1.3 kilometre uzaklıktadır. 161 metrekare villalarımızın 2 adet yatak odası, 3 adet banyosu ile ocak hariç tam donanımlı mutfağı bulunur. 23 metrekare verandasında özel barbeküsü vardır. 35 metrekare çatı terası bulunur. Geniş bahçesi ve gazlı otomatik ateş çukuru ile size özeldir. 7 villamızın 6 tanesi havuzlu, bir tanesi jacuzzi'lidir. Havuzlarda ısıtma, soğutma ve çatıdan akan şelalesi ile sujeti bulunur. 2 villamızın havuzları kapanır veya açılır özel sistemle donatılmıştır. Villa içinden geçiş mevcuttur. G blokta havuz yerine tam muhafazakar açılır kapanır terasında 4 kişilik ısıtmalı, masajlı, müzikli, ışıklı spa jacuzzi'si mevcuttur. Web sitemizden 12 taksit veya EFT seçenekleri ile online rezervasyon oluşturabilirsiniz. kartepebungalov.com.tr.